Ömer Efendimiz halifelik zamanında pazara gidiyor. Bakıyor ki tüccarların çoğu gayrimüslim. Yani Müslüman olmayan tüccarlar var ve bu duruma üzülüyor. Müslüman olanları çağırıyor ve diyor ki hani bu yapmış olduğunuz hoş bir şey değil diyor. Onları kınıyor. Onlar da diyorlar ki ey Ömer, ey halife, Allah bizi kazandığımız zaferlerle pazardan, ticaretten müstahni kıldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh da diyor ki andolsun eğer bu şekilde yaparsanız sizin erkekleriniz onların erkeklerine, sizin kadınlarınız onların kadınlarına hizmetçilik yaparlar. Biz bugün Siyonizmi eleştiriyoruz, boykot ediyoruz ürünlerini vesaireyi. Dönüp baktığımız zaman biz pazarda ne kadar varız o pazarda. Yahudiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan beri, hatta daha da geçmişten beri hep ticaretle uğraşmışlar hocam. Şimdi biz o pazardan Müslümanlar olarak çekilirsek bu sefer pazar onlara kalacak. Dolayısıyla bizim o pazarda dürüst tüccar olarak bulunmamız lazım ki bizim markalarımız ön planda olsun, bizim ürünlerimiz ön planda olsun ve Müslüman coğrafyalardaki zulümler de son bulsun.